Merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Konumuz birinci sınıflar için uzunlukları tahmin etme. Şimdi etkinliklerimizi yaparak uzunluklarını tahmin edelim. Kısa mı, uzun mu? Hep birlikte yapalım. İlk sorumuza bakalım. Varlıklardan en kısa olanı işaretleyelim. Üç tane kalemimiz var. Birinci kalemimiz, ikinci kalemimiz, üçüncü kalemimiz. Bunlardan bize en kısa olanı soruyor. Sizin de sınıfta arkadaşlarınız var. Bazıları uzun, bazıları kısa, bazıları sizden uzun, bazıları sizden kısa. Belki siz en uzun boylusunuzdur. Veya sınıftaki en kısa boylu çocuk siz olabilirsiniz. Şimdi buna göre düşünelim. Kalemlerden en kısa olan hangisi? En kısa olan bu değil mi? En kısa kalem. En çok kullanılmış kalem, en kısa kalem. İşaretleyelim kutusunu. Diğer sorumuza bakalım. Şimdi ağaçlardan en kısa olanı işaretleyeceğiz. Bakalım. Ağaçlardan en kısası hangisi? Önce en uzun olanı bulalım. En uzun olan, yani en büyük ağaç bu. En uzun olan ağaç bu. Sonra bu. En kısa hangisi? Bu minik ağaç. Bunu işaretleyeceğiz. Evet, mumlarımıza bakalım. En kısa olan mum hangisi burada? En uzundan başlayarak sayalım. En uzun hangisi? En uzun bu. Sonra bu. En kısa hangisi? Bu mum. En kısa mumumuz. İşaretleyelim. Sokak lambalarına bakalım. En kısa sokak lambası hangisi? Boyu en küçük olan. Bakalım şöyle hizalayalım. En uzun bu. En yukarıda kafası. Sonra bu. En küçük, en kısası hangisi? Bu. İşaretleyelim. Diğer sorumuza bakalım. Bu sefer de varlıklardan en uzun olanı işaretleyeceğiz. Merdivenlerimiz var. En uzun hangisi bu merdivenlerden? Onu bulalım. En uzun birinci merdivenimiz. İşaretleyelim. Evet, havuçlarımıza bakalım. En uzun havucumuz hangisi? En kısa bu. En uzun hangisi? Üçüncü havucumuz. Hemen işaretleyelim. Zürafalarımıza bakalım. Küçük zürafalarımız var. Ama bunlardan bir tanesi en uzun olanı. Hangisi en uzun? En kısa zürafa bu. En uzun hangisi? En uzun da ikinci zürafamız. En uzun boylu olan. Bakın en yukarıda kafası. En uzun olan ikinci zürafa. İşaretleyelim.
Son sorumuza bakalım. Fırçalarımız var. Birinci fırçamız, ikinci fırçamız, üçüncü fırçamız. Evet, bu soru size gelsin. Bunlardan en uzun fırça hangisi? Birincisi mi, ikincisi mi, üçüncüsü mü? Haydi bakalım tahmin edin. Yorumlara yazın. Bir mi, iki mi, üç mü? Etkinliğimiz burada bitti. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.